Son nefesinde bana ne dedi biliyor musunuz?
Asla. Asla. Vazgeçme.
Peki neyden vazgeçmeyin dedi?
Babanın intikamından.
Benim davam sadece babam değil ha. Onu bilin. Ben tüm mazlumların davasını gidiyorum. Tıpkı yıllar evvel babamın yaptığı gibi. O tüm ırgatların hakkını savunduğu için hayatını kaybetti. Benim de yapacağım işte bu. Babam o gün yalnızdı. Güçsüzdü. Ama ben öyle değilim. Ailem olacak yanımda. Dostlarım olacak.